Sevgili seyirciler, herkese selamun aleyküm. Şimdi yine bir korona şiiri okuyacağım. Bu şiiri Yeşil Tekkeli İdris Küçük hemşerimiz yazmış ve göndermiş. Bana okumam için müsaade etti. Şimdi İdris Küçük'ün yazmış olduğu korona şiirini okuyorum. Ne diyor? Toplansın mı barana, işimiz de zor ama başımıza korona, Rabbim yardımcı olsun. Yarasaya kediye hiç sorduk mu ne diye, Hak'tan gelen hediye, Rabbim yardımcı olsun. Bu bir uyarı mıdır, zarar mıdır, kar mıdır? Hiç el açan var mıdır? Rabbim yardımcı olsun. Kapılmışız medyaya, el açan yok Mevla'ya. Korkuyoruz, korkuyoruz sormaya. Allah yardımcım olsun. Kızıl Çin'de türedi, Allah gazabı dedi. Sıra bize de geldi, Allah yardımcı olsun. Katledilen sabiler Allah'a ne dediler? Ebabillerle filler, Allah yardımcı olsun. Dünyayı zalim aldı, zalimin zulmü oldu. Müminler gafil oldu. Rabbim yardımcı olsun. Tam da böyle bir anda neye geldin korona? Anlatıver sorana. Rabbim yardımcı olsun.
Kim görevlendirdi seni? Nedir asıl nedeni? Öldürüyor bedeni. Rabbim yardımcım olsun. Tabii tedbir şart ama kapansak da bir dama, sivrisinek var ama Rabbim yardımcı olsun. Bütün, bütün silahlar sustu, zalimler sesi kesti. Yaradan'ın bir testi, Rabbim yardımcı olsun. Zalimlere ders olsun, hangi ırk ve soy olsun, herkes bundan pay alsın. Rabbim yardımcı olsun. İdris Küçük diyor ki, izin verin yazayım, şu zalim koronanın oyununu bozayım. Rabbim yardımcım olsun. Saygılarımla. Elleriniz dert görmesin İdris Küçük Beyefendi. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yüce Allah bu virüs illetinden tüm dünyayı en kısa zamanda kurtarsın inşallah ya Rabbel Alemin. Amin.